Hepinize merhaba. Çiğdem tekniğiyle yazılmış Delilo isimli türküyü önce okuyup sonra flüt ile çalacağımız videom ile karşınızdayım. Haydi türkümüzün notasını görelim. Notamızı ilk önce sizler için ben seslendireceğim. Sonrasında birlikte okuyoruz. Fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, fa, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, fa. Hazırız. Birlikte başlamak için sayıyorum. Son, 2, 3, 4. Fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, fa, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, fa, baştan, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, fa, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, mi, fa. Dikkat ettiyseniz yine Karaman kalıplarında yazılmış nota gruplarımız karşımıza çıktı. Haydi türkümüzü çalalım. Türkümüzde mi, fa, sol ve la seslerinin olduğunu görüyoruz. La sesini elde etmek için flüt üzerinde arka delik kapalıyken önden iki deliği, sol sesini elde etmek için arka delik kapalıyken önden 3 deliği, fa sesini elde etmek için arka delik kapalıyken önden 4 deliği, mi sesini elde etmek için ise arka delik kapalıyken önden 5 deliği kapatıyorduk. Şimdi sizler için birinci bölümü çalmak istiyorum. Birinci bölüme baktığımızda iki tane Karaman kalıbında yazılmış nota grubunun olduğunu görüyorum. Bunlardan bir tanesi fa sol fa, diğeri sol la fa. Şimdi bunları ayrı ayrı seslendirmek istiyorum. İlk önce fa sol fa. Tekrar seslendiriyorum. Şimdi sol la fa yapacağım. Tekrar yapıyorum. Şimdi birinci bölümü sizler için seslendiriyorum. İki kalıbı birleştirerek çalacağım. Tekrar ediyorum.
Şimdi birlikte başlangıç yapmak için sayıyorum. Son, 2, 3, 4. Tekrar çalıyoruz. Son, 2, 3, 4. Şimdi ikinci bölümü çalıyorum sizler için. Sol, mi, fa seslerini çıkartacağız. Tekrar ediyorum. Türkümüze baktığımızda atlamalı notalar olduğunu görüyoruz. Lütfen sizler de dikkat ederek çalın. Sesleri düzgün elde etmek için delikleri güzelce kapatmaya çalışın. Şimdi sol, mi, fa'yı birlikte çalmak için sayıyorum. Son, 2, 3, 4. Tekrar ediyoruz. Yine sol, mi, fa. Son, 2, 3, 4. Şimdi sizler için birinci ve ikinci bölümü bağlı bir şekilde seslendiriyorum. Tekrar çalıyorum. Birlikte başlangıç yapmak için sayıyorum. Son, 2, 3, 4. Tekrar edelim. Son, 2, 3, 4. Üçüncü ve dördüncü bölüme baktığımızda birinci ve ikinci bölümlerin aynısı olduğunu görüyoruz. Yani çalıştığımız bölümü tekrar sizler için seslendiriyorum. Sonra bütün türküyü baştan sona kadar çalacağım. 3 ve 4'ü çalıyorum. Duyduğumuz gibi aynısı. Şimdi türkümüzü baştan sona kadar seslendiriyorum. Şimdi birlikte çalalım. Birlikte başlangıç yapmak için sayıyorum. Çift tekrar olarak çalalım lütfen. Son, 2, 3, 4.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.